Evet, hazır mıyız inşallah? Evet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bi ismi subhanahu ve yirmişen ile yusebbihu bihamdihi. En-nev'u tasi'u. Kaçıncı kısım? 9. kısım. Samailer kaç kısma ayrılıyordu? 13 kısma ayrılıyordu. Samailerin 13 kısmından kaçıncı kısım? 9. kısım. Kelimatun kelimelerdirler. Nedirler? Kelimelerdirler. Oldu mu inşallah? Adam çok güzel bir tabir bulmuş. Kelimelerdir diye güzel bir tabir bulmuş. Çünkü okuyacağız, bunlar ismu fiildirler. Yani kendi zatları şeydir, isimdir ama manaları şeydir, fiildir. Oldu mu inşallah? Yani bir yönüyle kalkıp şeydir o zaman isimdir, bir yönüyle nedir? Fiildir. Lafzi yönüyle kalkıp şeydir, isimdir. Lafızlarına bakarsan şeydirler, isimdirler ama manalarına baktığında nedir? Fiildirler. Diyor ben öyle bir tabir yapayım ki ikisine de şamil gelsin. Kelime diyeyim. Çünkü isim de kelimedir, fiil de nedir? Kelimedir. O isimlik boyutu bir de fiillik boyutunu kelime lafzı altında ne yapmıştır? Toplamıştır. Bence çok güzel bir tabir yapmıştır. Çünkü okuyacağımız kısım ismu fiillerdir. İsmu fiiller yani kendileri lafızları şeydirler, isimdirler. Örneğin ruveyde, belha, aleyke bunlar şeydirler, isimdirler ama manaları nedirler? Fiildirler. O zaman bir yönüyle şeydir, isimdir, bir yönüyle nedir? Fiildir. Hangi yönüyle isimdir? Lafız yönüyle şeydir, isimdir ama mana yönüyle nedir? Fiildir. Adam diyor öyle bir giriş yapayım ki kelimelerdir diyelim. O zaman kelimelerdir dediğinde isim boyutu da kelimedir, fiil boyutu da kelimedir. Yani ikisi de isim de kelimedir, fiil de kelimedir. O zaman o iki vasfı kelime lafzı altında şey yapmış oluyor, toplamış oluyor. Çok güzel bir tabir bence yapmıştır arkadaş. Kelimatun nedirler? Kelimelerdirler. Niye kelimelerdir tercih ettiğini anladım inşallah. Çünkü bir yönüyle isimdirler, bir yönüyle fiildirler. Hangi yönüyle isimdirler? Lafız yönüyle isimdirler ama mana yönüyle şeydir, fiildirler. İsim de fiil de ikisi de şeydir, kelimedir. Diyor yani ben bunlara ne diyeyim? Kelime diyeyim. Yani lafız bölümünü kastetsen isimdir, o da kelimedir. Mana bölümünü kastetsen fiildir, o da şeydir, kelimedir. O zaman ikisinin ortak noktası kelimedir. Ne yapayım diyeyim, daha güzel olur. Oldu mu inşallah? Kelimatun nedirler? Kelimelerdirler. Tüsemme isimlendirilir o kelimeler. Tüsemmenin naibul faili içindedir. Hiyedir şeye giriyordur. O kelimata giriyordur. Tüsemme isimlendirilir kim? O kelimeler. Esma el ef'ali. Ne olarak isimlendirilir? İsmu fiil olarak kalkıp ne yapılır? İsimlendirilir. Niye onlara ismu fiil deniliyor? Çünkü kendileri şeydirler, isimdirler ama manaları nedirler? Fiildirler. Onun için ismini ne koymuşlar? İsmu fiil. Ya kardeş kendileri isimdir ama manaları şeydir, fiildir. Onun için biz onlara ne diyoruz? İsmu fiil. Tamam kardeşim? Olur mu inşallah? Ba'duha bu kelimelerin bazıları terfa'u, bu kelimelerin bazıları şey yapıyordur. Raf, sadece raf ediyordur. Oldu mu inşallah? Yani sadece kendilerine şey istiyordur. Fail istiyordur. Raf sadece. Ve ba'duha bazıları tensibu. Ne yapıyor bu ki? Nasb ediyor. Yani faili aldıktan sonra mef'ulü de ne yapıyordur? Nasb ediyordur. Yani bazıları lazimi fiil hükmündedir. Yani sadece şey geliyor ona, fail geliyor. Bazıları da mutaaddi fiil hükmündedir. Yani hem fail geliyor hem de mef'ul geliyordur. Oldu mu inşallah?
Ba'duha bu kelimelerin bazıları terfa'u ne yapıyor? Raf ediyor.
Raf ediyor.
Aynı lazimi fiil gibi sadece ona şey geliyor. Fail geliyor.
İl geliyor sana.
O zaman raf eder. Ve ba'duha bazıları tensibu ne yapıyordu? Nasb ediyordu.
Nasb ediyor seni.
Yani raf ettikten sonra da şey de yapıyordu. Nasb ediyor.
Nasb ediyor.
Belaş.
Diğerleri sadece şey yapıyordu. Raf ediyordu. Bu raf'a aşıp artı da şey de yapıyordu. Nasb ediyordu.
Nasıl belaş.
Yani o bazıları fiil-i lazimi hükmündedir. Yani sadece ona şey geliyor, fail geliyor.
Geliyor.
Bazıları da fiil-i müteaddi hükmündedir. Fail geldiği gibi şey de geliyor. Mef'ul da ne yapıyordu? Geliyor. Oldu mu inşallah? Zaten söyleyecek ya emir anlamındadır ya da fiil-i madi anlamındadır. Ne şanstır, emir anlamındakiler şey yapıyorlar, nasb ediyorlar. Fiil-i madi anlamındakiler sadece şey yapıyorlar, raf
Raf
Raf ediyor.
ediyorlar.
ediyor.
Yani biraz sonra diyecek ki bunlar 9 tanedir. Manalara bakacaksın, emir anlamındakiler şey yapıyorlar, nasb ediyorlar.
Ediyor.
Ediyor.
O şey ise fiil-i madi anlamındakiler ise ne yapıyordur? Raf ediyordur.
Raf ediyor.
Raf ediyor.
Tamam kardeşim? Oldu mu inşallah?
Belaş.
Ve hiye bu kelimeler tis'u kelimatın kaç kelimedir? 9 kelimedir.
9.
Oldu mu inşallah?
Belaş.
Tis'u kelimatın kaç kelimedir? 9 tane kelimedir.
9.
Oldu mu inşallah?
Belaş.
Ne okuyoruz? 9 kelimeden biz bahsediyoruz. Ona Arapçada ne deniyor? İsmu fiil.
Belaş.
Niye ona ismu fiil kalkıp deniyor? Çünkü lafızları kendileri şeydirler, isimdirler ama manaları nedirler?
İsim. Fiildir.
Fiildirler.
Fiildirler seni.
Bazıları sadece bu 9 kelimenin bazıları sadece raf ediyor.
Raf ediyor seni.
Sadece raf ediyor yani fiil-i lazimi hükmündedir. Nasıl ki fiil-i lazimilere sadece şey geliyorsa fail
Fail geliyor.
Geliyorsa.
geliyorsa bunlara da sadece fail geliyor.
Belaş.
Bazıları da kalkıp nasb ediyor. Nasb ediyor derken yani raf ettikten sonra gidip şey yapıyordu. Nasb ediyordu.
Nasb ediyor.
Yani fiil-i müteaddi hükmündedir. Fiil-i müteaddi hükmünde yani fail de kendi istiyor. Mef'ul de kendi ne yapıyordur? İstiyor.
İstiyor seni.
Oldu mu inşallah? Okuyacağız. Emir anlamındakiler şey yapıyorlar. Nasb ediyorlar. Fiil-i madi anlamındakiler de şey yapıyordur. Raf ediyordur.
Raf ediyor.
Oldu mu inşallah? Ve hiye bu kelimeler tis'u kelimatın kaç kelimedir? 9 tane kelimedir.
9 kelime.
En-nasibatu ne yapanlar? Nasb edenler. Minha o 9 kelimeden ne yapanlar? Nasb edenler. Sittun kaç tanedir? 6 tanedir.
6 tane.
Oldu mu inşallah?
Belaş.
O 9 taneden nasb edenler kaç tanedir? 6 kelimedir.
6 aşağı.
Oldu mu inşallah? Tamam kardeşim. Zaten toplu topuna kaç tane kelimeydi?
Mesela.
9.
9'du. 6'sı nasb ediyor. 3 tanesi ise sadece ne yapıyordur? Raf ediyordur.
Ediyor.
Oldu mu inşallah? Tamam. Bunu anladım inşallah.
Belaş.
Tabii ki 9 kelimedir deyince kendince dedi 9 kelimedir. Yoksa ismi fiiller 9 kelimeyi şey yapıyordur, geçiyordur.
Belaş.
Yani bizim müellifimiz amının sahibi bu 9 kelimeyi seçti. Yani yoksa ismi fiiller sadece 9 tane değil.
Değil aşağı.
Şermoni'de birkaç tane daha fazla okuyacaksın, Suyuti'de birkaç tane daha fazla okuyacaksın. İsmi fiiller geniştir. Yani sadece ille 9 tane olacak değil ha. Adam kendine o geniş kitleden kaç tane kelime seçmiştir? 9 tane kelime seçmiştir.
Burada bu kitapta böyle.
Bu kitap demiş ki ben 9 taneden kalkıp bahsedeceğim.
Belaş.
Ama bunu anlayın yani ismi fiiller sadece 9 tane
Değil aşağı.
Değil.
değildir. Ha. Daha fazla. Örneğin Şermoni Seh, Meh'ten kalkıp bahsediyor. Suyuti birkaç tane kalkıp daha bahsediyor. İsmi fiiller önü açıktır yani. Tamam kardeşim.
Mesela.
Ama biz bu kitaba göre okuduğumuza göre kaç tane kelimedir? 9 kelimedir. 6 tanesi ne yapıyordur? Nas ediyordur.
Ediyor.
Oldu inşallah. Rüveyde.
Onlardan bir tanesi kimdir? Ruveyde'dir.
Ruveyde.
Nabi Ruveyde Zeyden, Zeyde mühlet ver. Zeyde ne yap? Mühlet ver.
Mühlet ver.
Yani emhilhu, Zeyde ne yap? Mühlet ver.
Mühlet ver.
Aslında bak Ruveyde kendisi şeydir, isimdir ama manası şeydir, fiildir. Yani şeydir, mühlet ver.
Belazım. Ver.
Aynı fiili emir anlamındadır. Bir de kalkıp ne yapmıştır? Nasb etmiştir.
Nasb etmiştir azım.
Ruveyde, Zeyde. Yani sanki bir fiili emir gibi failini aldıktan sonra mef'ulünü yapmıştır? Nasb etmiştir.
Etmiştir azım.
Oldu inşallah. Tamam. Ruveyde Zeyden, yani emhilhu Zeyde ne yap? Mühlet ver anlamındadır.
Ver.
Tamam kardeşim. Oldu mu inşallah? Tamam.
Belazım.
Şimdi burada üç tane terkip vardır. Oldu mu inşallah? Kaç tane terkip var?
Üç azım.
Biz bir tanesini kalkıp yapacağız. Diğerlerinde de hafif haberdar olacaksınız. Oldu mu inşallah?
Belazım.
Suyuti bir de İbn-i Malik'in teklifine göre diyor siz bunları aynı normal fiil gibi şey yapın. Terkip yapın.
Yap.
Ruveyde'ye söyleyin ismu fiil. Yani nasıl ki idrib geldiğinde ona şey diyorsun, fiil diyorsun. Ruveyde'ye geldiğinde ne diyeceksin?
İsmi fiil.
İsmu fiil diyeceksin. Faili içinde gizlidir, o da şeydir, entedir. Faili içinde gizlidir, entedir.
Entedir.
Zeyden de lafzen mensup nasbi bil fetha Ruveyde'nin şeyi oluyordur, mef'ulü oluyordur.
Mef'ul oluyordur.
Oldu mu inşallah?
Belazım.
Bak Ruveyde ne yapmıştır? Nasb etmiştir. İbn-i Malik bir de Suyuti'nin teklifine göre diyor aynı fiili emirler gibi terkip yapın. Yani sanki İdrib Zeyden'in şeyini yapıyorsunuz, terkibini yapıyorsunuz.
Terkibi.
İdrib Zeyden terkibini yaptığınızda İdrib diyorsunuz fiildir.
Fiildir.
Sadece burada fiil değil de şey diyeceksiniz. İsmu fiil diyeceksiniz.
Fiil.
Faili içinde gizlidir, o da nedir? Entedir.
Entedir.
Zeyden de lafzen mensup fetha ne oluyordur? Mef'ul oluyor.
Belazım.
Burada aynı onun gibi terkip yapın. Sadece oradaki fiildir, buradaki ise nedir? İsmu fiildir.
İsmi fiildir azım.
O zaman o teklife göre nasıl yapacağız? Ruveyde, oldu mu? İsmu fiildir.
Fiildir azım.
Fiil.
Fail.
Faili içinde gizlidir. O da nedir? Entedir.
Entedir.
Zeyden de lafzen mensup nasb fetha ne oluyor?
Ve mensup mef'ul.
Mef'ulu bihi oluyor.
Belazım.
Sanki bir fiili emrin neyini yapıyorsun? Terkibini.
Yapıyor.
Yapıyor.
Yani sanki Ruveyde Zeyden değil de İdrib Zeyden'in şeyini yapıyorsun, terkibini yapıyorsun.
Terkibi yazıyor.
Sadece İdrib Zeyden de fiil diyorsun. Burada girişte ismu fiil kalkıp diyorsun.
İsmi fiil diyorsun.
Tamam arkadaşım? Bu Suyuti bir de İbn-i Malik'in teklif ettiği terkiptir. Biz bu terkipten yanayız. Çünkü talebe için en rahat terkip bu terkiptir. Oldu mu inşallah? Ama medreselerde bu ikinci terkibi çok kullanıyorlar. Ruveyde ismu fiildir. Ruveyde
İsmi fiildir.
Yine aynıdır.
ismu fiildir. Mahallen merfu raf'i bir damme şey oluyor. Mübteda oluyor. Ruveyde ismu fiil yaptıktan sonra o ruveydeyi mahallen merfu raf'i bir damme şey yapıyorlar.
Mübteda.
Mübteda yapıyorlar. Faili içinde gizlidir, entedir. Faili içinde
Gizlidir, entedir.
Gizlidir, entedir.
o ente şeyin yerine kalkmıştır. Haberin.
Yerine kalkmıştır.
Değil, mübteda bir tane şey gerekiyordur, haber gerekiyordur.
Haber gerekiyor.
Bu şeyin yerine kalkmıştır. Haberin yerine.
Haberin yerine.
Yani haberin görevini yapıyordur. Yani sanki habermiş gibi. Haber değil ama sanki habermiş gibi yani.
Belazım.
Çünkü mübteda şeysiz olmuyordu, habersiz.
Habersiz olmuyor.
Bu da haberin yerine kalkandır. Oldu mu inşallah? Ne yapıyorlar? Oldu mu Zeyden de diyorlar lafzen mesmes fetha Ruveyde'nin şeyidir, mef'uludur. O Zeyden'in Ruveyde'nin mef'ulu oluşunda bizim terkipte de fark yoktur. Onların terkibinde de bir fark yoktur. Her halükarda Zeyden lafzen mesmes fetha Ruveyde'nin şey oluyor, mef'ulu oluyor. Biz ne yapıyoruz? Diyoruz Ruveyde ismu fiil, bir şey yapmıyoruz. Fail içinde gizlidir, entedir. Bu meşhurdur. İbn Malik ve İmam-ı Suyuti'nin teklifidir. Ama medresede diğeri daha çok kullanılıyordu. Ruveyde nedir? İsmu fiildir. Mahallen merfu rafi bir damme şey oluyor. Mübteda oluyor. Olur inşallah. Faili içinde gizlidir. O da entedir. Bu ente şeyin yerine kalmış. Haber yerine kalmıştır. Tamam mı kardeşim? Medreselerde bir zaman kalkıp bu terkip yapılıyordu. Biz bu terkibi sizden istemiyoruz. Biz İbn Malik bir de Suyuti'nin teklifi olan terkibi sizden istiyoruz. Normal bir fiil, fail, mef'ul terkibi yapacağız. İsmu fiildir. Faili içindedir, seyda şeydir. Entedir. Zeyden de lafza mesmesfete ne oluyordur? Mef'ulu bih oluyor. Biz bu terkibi sizden istiyoruz. Sanki Ruveyde Zeyden'de de sanki İdrib Zeyden'in şeyini yapıyoruz. Terkibini yapıyoruz. Ama bazıları ne yapıyordu? O da bazıları Ruveyde ismu mahallen merfu rafi bir damme şeydir. Mübtedadır. Oldu mu? O faili içinde gizlidir, entedir. O fail şeyin yerine kalmıştır. Haberin yerine kalmıştır. Medreselerimizde bazıları da bu şekilde terkip veriyordur. Zeyden her halükarda lafzı mesmes fetha şey oluyor. Mef'ul bih oluyor. Kaç terkip?
İki.
İki terkip. Üçüncü bir terkip daha var. Oldu mu inşallah? Medreselerimizde hiç meşhur değildir. Zaten çok kişi o terkipten haberdar değildir. Sabbanda geçiyordur. Bizim okuduğumuz terkip kitabın sonunda da kalkıp ne yapıyordur? Geçiyordur. O terkibe göre zaten bizim yani seydalar hiç o terkipten böyle bahsetmiyorlar yani. Diyor Ruveyde mef'ul-i mutlak oluyor gizli bir fiile. Mef'ul-i mutlak oluyor fiile.
gizli bir
Yani kendisini gizli bir fiile şey yapıyorlar. Mef'ul-i mutlak yapıyorlar. O gizli fiilin şeyi içindedir, faili içinde gizlidir, entedir. O zaman Ruveyde'nin faili yok ha. O gizli fiilin faili içinde gizlidir şeydir, entedir. Zeyden de lafzen mesnes fetha Ruveyde'nin mef'ulü değildir. O gizli fiilin şeyidir, mef'uludur. Tamam mı? Bu da kaçıncı terkip? Üçüncü terkip. Ama bu terkip seydalar hiç bundan bahsetmiyorlar. Oldu inşallah. Demek ki bir ismi fiil geldiğinde kaç tane terkip vardır? Üç tane terkip. Diğerlerinde de üç terkip var. Biz hangi terkip yapacağız? Normal bir fiilmiş gibi. Yani gerçi fiil değil, ismi fiildir ama o gibi. Ne diyeceğiz? Ruveyde ismu faili içinde gizlidir, entedir. Zeyden lafzan mesfetha Ruveyde'nin ne oluyor? Mef'ulü oluyor. Sanki İdrib Zeyden'in terkibini yapıyoruz yani. İkinci terkip bir zaman o meşhurdu medresede. Ruveyde ismu mahallen merfurafı damme oluyor. Mübteda oluyor. Faili içinde gizlidir. O da entedir. Bu fail şeyin yerine kalmıştır. Haberin yerine kalmıştır. Zeyden de lafzan mesmes fetha Ruveyde'nin şeyi oluyor. Mef'ulü oluyor. Olur mu inşallah? Üçüncü terkip hiç meşhur olmayan, çok seydanın ondan bahsetmediği üçüncü terkip. Ruveyde hasfedilen bir fiile şey oluyordur. Mef'ule mutlak oluyordu. O hasfedilen fiilin faili içinde gizlidir şeydir. Entedir. O zaman Ruveyde'nin faili içinde gizlidir, ente yok. O gizli fiilin faili içinde gizlidir, entedir.
O zaman Zeyden de lafzan mesnef fetha Ruveyden'in şeyi değildir. Mef'ulü bihisi değildir.
O gizli fiil.
O gizli fiilin şeyidir. Mef'ulü bihisidir. Tamam arkadaşlar.
Mesela.
Size deseler ki Ruveyde Zeyden gibilerinde kaç tane terkip var diyecek?
Üç tane.
3 tane terkip var. Ama hangisini bizim medresede şu an kullanacağız? O ilk terkibi. İsmu fiil, fail içinde gizlidir, entedir. Zeyden de lafzan mensup onun mef'uludur. Tamam arkadaşlar.
Belası.
Ki zaten talebeye de en uygun, en rahat terkip odur yani. Tamam arkadaşlar. Onu bir şey.
Belası.
Tamam. Ve belhe. O nasb eden kelimelerden bir tanesi de kimdir? Belhe'dir.
Belası.
Nabi belhe Zeyden, Zeyd'i terk et. Yani da'hu. Zeyd'i ne yap? Terk et.
Terk et.
Bırak. Zeyd'i terk et. Oldu mu inşallah?
Belası.
Bak dikkat edersin, nasb edenler hep şey anlamındadır. Fiili emir anlamında.
Emir. Belası.
Da. Ne yap? Terk et. Hu Zeyd'i ne yap? Terk et.
Terk et.
Biz bize göre terkip yapalım. Yine burada kaç tane terkip var? 3 tane terkip var. Biz kendi terkibimizi yapalım.
Belası.
Belhe nedir? İsmu fiildir.
Fiildir.
Faili içinde gizlidir. O da nedir?
Ente.
Entedir. Zeyden lafzan mensubnas fetha belhenin neyi oluyordur?
Mef'ul ismi.
Mef'ulü bihisi oluyor. Biz bu terkipten yanayız. Tamam arkadaş.
Belası.
Ama başka kaç tane terkibin olduğunu, iki tane terkibin daha olduğunu inşallah anladınız. Tamam arkadaş.
Belası.
Ama o iki terkipten sadece hafiften haberdar olun. Ha.
Besi.
Ama bir size bir soru sorduğunda terkibi bizim o ilk yaptığımız şekilde terkibi yapacaksınız. Tamam arkadaş.
Belası.
Ve duneke. O nasbeden kelimelerden bir tanesi de kimdir?
Duneke
Duneke'dir.
Dune seyda.
Naibi duneke zeyden yani huzu. Zeyd'i tut.
Belası.
Zeyd'i tut, yakala. Oldu mu Zeyd? Zeyd'i ne yap? Tut.
Yakala.
Oldu mu inşallah? Duneke ismu fiildir. Faili içinde gizlidir. O da nedir? Entedir.
Belası.
Zeyden lafzan mesnes fetha duneke'nin neyi oluyordur? Mef'ulu bihisi oluyordur.
Birisi.
Hepsinin terkibi aynıdır. Tamam arkadaşım. Ve hayyahele. Onlardan bir tanesi de kimdir? Hayyahele'dir. Naibi hayyahele. Gel. Es-seride et suyuna gel. Tamam arkadaşım.
Belası.
Neye gel?
Et suyuna gel.
Es-suyu.
Serit o et suyu ki içine şey ekmek böyle parçalanmış var ya.
Ekmek. Belası.
Ona Araplar şey diyorlar, serit diyorlar. Yani o et suyu ki içine ekmek kırıntıları böyle ekmeği parçalayıp içine koyup yiyorlar. İşte hayya hele ne yap?
Besi.
Gel.
Gel.
Eseride neye gel? Et suyuna gel.
Gel.
Ekmekli olan et suyuna ne yap? Gel.
Belası.
Yani itiha et nedir? Et suyuna ne yap? Gel.
Gel seyda.
Et suyu sadece tabii ki sadece et suyu değil. O et suyu ki içine şey doğranmış yani ekmek
Ekmek.
Belası.
doğranmış arkadaşım. Oldu mu inşallah? Hayya hele ismu fiildir. Faili içinde gizlidir. O da entedir. Eseri de lafzan mensub fetha ne oluyordur? Mef'ulu bihi oluyor. Biz bu terkibi yapıyoruz. Tabii ki zihninizin bir tarafında da diyor artık kaç tane terkip de var?
İki tane. İki tane.
İki tane terkip. Sadece onu zihninizde biraz haberdar olun yani. Tamam arkadaşlar.
Besi.
Ve aleyke o nasbeden kelimelerden bir tanesi de kimdir? Aleyke'dir.
Aleyke seyda.
Naibi aleyke zeyden yani ey ilzem. Zeyde gerekli ol. Zeyde ne yap?
Gerekli olsun.
Zeyd'e gerekli ol, yani onun peşine bırakma. Daima onunla beraber ne yap? Takıl anlamında. Yani Zeyd'e gerekli ol.
Belası.
Daima onunla beraber takıl. Takip et. Oldu mu inşallah? Aleyke ismu fiildir. Faili içinde gizlidir. O da nedir? Entedir.
Entedir seyda.
Zeyden lafzan mensub fetha ne oluyordur? Mef'ulu bihi oluyor.
Aleyke'nin
Aleyke'nin. Oldu mu inşallah? Ve ha'e.
O fiil, o nasb eden kelimelerden bir tanesi de kaç tanedir? Ha'edir. Ne gibi ha'e zeyden, ey yani huzhu, Zeyd'i tut, yakala. Oldu mu inşallah? Bırakma anlamında. Tamam kardeşim? Oldu mu inşallah? Ha'e ismu fiildir. Faili içinde gizlidir, o da entedir. Zeyden lafzan mensup fetha ne oluyordur? Mef'ulü bihi oluyordur. Tamam kardeşim? Nasb eden kelimeler bitti. Dikkat edersin, nasb eden kelimeler failleri içinde gizlidir, o da şeydir. Entedir. O dıştaki de lafzan mensup onların neyi oluyordur? Mef'ulü oluyor. Hepsinin terkibi aynıdır. Oldu mu inşallah? Bu nasb edenlere dikkat edersen hepsi şey anlamındadır. Emir anlamındadır. Dikkat edersen hepsinin emir anlamındadır. Tamam kardeşim? Oldu mu?
Belê.
Ve rafi'atu, raf eden kelimeler. Minha o dokuz kelimeden ne yapanlar? Raf edenler. Kaç tane de sizce? 3 tane olacak. Zaten top topuna kaç tane? 9 taneydi. Nasb edenler 6 olduğuna göre raf edenler de kaç tane? 3 tane olacak. Selâsü kelimatın kaç kelimedir? 3 kelimedir. Raf edenler 3 kelimedir. Raf edenler fiil-i lazimi hükmündedir. Fiili yani fiil lazimi hükmünde yani sadece kendilerine şey istiyorlar.
lazimi
Fail istiyorlar. Oldu mu? Yani sanki derebe Zeyd nedir? Celese Zeydun'un şeyini yapıyorsun. Ha, terkibini. Celese fiil Zeydun onu kalkıp fail ediyorsun. Oldu mu inşallah?
Evet.
Ama diğeri em idrib Zeyden'in sanki şeyini yapıyorsun. Terkibini yapıyor. Yani fiil mutaaddi hükmündedir. Ha. Yani kendine şey istiyor, fail istiyor. Kendine şey istiyor, mef'ul istiyor. Mef'ul nasb ediyordur yani. Tamam arkadaş?
Evet.
Ve rafiatu raf edenler minha o 9 kelimeden raf edenler selâsü kelimatın kaç kelimedir? 3 kelimedir. Heyhate. Onlardan bir tanesi kimdir? Heyhate'dir. Ne gibi heyhate Zeydun. Ey yani ba'ude. Zeyd uzak oldu. Zeyd ne oldu?
Uzak oldu.
Zeyd geride kaldı. Biz diyor ki la heyhate Zeydun şey uzak oldu lan. Zeyd uzak oldu. Bekleyin adamı bekleyin. Zeyd şu oldu, uzak oldu. Heyhate şeydir. İsmu fiildir. Bunun faili içinde değil. Zeyd onun şeyidir. Failidir. Zeydun lafzan merfu rafi bir damme ne oluyordur? Heyatenin ne oluyordur? Faili oluyordur. Tamam kardeşim. Diğer iki terkibi kalkıp ne yaparsak, hatırlarsak, oldu mu inşallah? Heyhate bize göre ismi fiildir. Zeyd onun neyidir? Lafzan merfu failidir. İkinci terkibe göre heyhate ismi fiildir. Mahallen merfu rafi bir damme ne oluyordur? Mübteda oluyordur. Zeydun heyhatenin failidir. Şeyin yerine kalkmıştır. Haberin yerine kalkmıştır. Oldu mu inşallah? Üçüncü terkibe göre heyhate hasfedilen bir fiilin şeyi oluyor. Mef'ulü mutlak oluyor. Zeydun o hasfedilen fiilin şeyi oluyor. Faili oluyor. Oldu mu inşallah? Yani yine burada kaç tane terkip var? Üç tane terkip var. Ama biz terkibi yaptığımızda nedir? Suyuti bir de İbn Malik'in teklifi üzerine. Yani sanki normal bir fiilmiş gibi terkip yaparız. Fiil, fail, mef'ul öyle gibi yapacağız yani. Tamam kardeşim? Oldu mu inşallah? Ve ser'ane. Ser'ane de okunur. Sur'ane de okunur. Sir'ane de okunur. Ama asıl şeydir. Ser'anedir. Ama şey de okunabilir. Sur'ane de okunabilir. Sir'ane de okunabilir. Üç şekilde harekesi okunabilir. Siz ser'ane okuyun. Ne gibi ser'ane ne çabuk oldu. Ne çabuk oldu. Çabuk oldu. Za bu demektir. Koyuna işarettir. Za Bu. Yani bu koyun. Ama biz talebe diyoruz ki bu koyun, adam zannediyor ki yani zanın anlamı bu koyun. Ya zanın anlamı şeydir yani bu. Ama biz konudan haberdar olduğumuz için adam ona o anda şey işaret etmiş yani koyuna. Yani za bu şeker. Oldu mu? Za bu kalem. Oldu mu inşallah? Zanın anlamı bu demektir. Yani bu koyun dediğimiz o zanın o anda kime işaret edildiğini biz konuya hakim olduğumuz için bildiğimiz için diyoruz za bu koyun. Bazen diyor ki ser'ane çabuk oldu, za bu koyun oldu. Adam diyor ki zanın anlamı bu koyundur. Lan za ismi işarettir. Bu demektir. Oldu mu inşallah? Ama konuya hakim olduğumuz için kıssanın ne için söylendiğini bildiğimiz için za kime işarettir? Koyuna. Yani bunu söyleyen o anda koyuna işaret etmiş. Ser'ane çabuk oldu, za bu koyun. İhaleten yağ bakımından şey oldu. Çabuk oldu. Yağ bakımından bu şişkoluk bakımından bu. Yani çabuk şey oldu ha.
Kilo aldı.
Kiloluk ihaleten yağ bizim o yemekte kullandığımız yağ değil ha. O şişkoluk ha, semizlik yani ha. Ser'ane ne yaptı? Çabuk oldu. Za bu koyun. İhaleten ne bakımından? Oldu mu inşallah?
Yağ bakımından.
Yağ bakımından. Yağ ama o yemeğe dökülen yağ değil ha. O şişkoluk bakımından, semizlik bakımından bu çabuk oldu. Tamam kardeşim? Oldu mu inşallah? Tamam.
Neyse.
İnşallah Sa'd Sagir okuyacaksınız. Biri güya bir koyun almış. Oldu mu inşallah? Sonra annesinin yanına gitmiş, demiş ki anne anne o kadar koyunumuz oldu mu? Şişko olmuş ki artık burnundan o akan sümüğü zannetmiş ki yağdır yani, böyle artık o kadar ki şişko olmuş yani burnundan şey atıyor yani. Yağ atıyor, o kadar ki şey olmuş, şişko olmuş. Annesi de ona diyor ki oğlum sen ane zaihaleten, yani bu koyun ne çabuk şey sahibi oldu yani ne çabuk yağlandı yani. Yani olmaz, hala yeni aldığımız bir koyundur. Oldu mu inşallah? Çocuk da küçük olduğu için o burnundan akan sümüğü şey zannetmiş. Yani böyle yağ böyle yani o kadar şişko olmuş artık burnundan yağ atıyor, oldu mu inşallah? O kadar ki şey olmuş, şişko olmuş. Annesine gelmiş demiş ki anne bizim aldığımız koyun çok şişko olmuş. Annesi de yapıştırmış. Demiş ki ser'ane zaihaleten. Oldu mu inşallah? Ne yani bu koyun ne çabuk oldu şey bakımından, şişkoluk bakımından, yağ bakımından ne çabuk oldu. Yani olmaz. Sonra zaten inşallah Sa'd Sarı'da der bu mesel buna deniyor. Buna ne deniyor? Yani örneğin birisi bir şeyden haber verdi. Siz baktınız ki çabuk olmuş. Oldu mu inşallah? Ona da diyoruz ki ser'ane zaihaleten. Yani o olayın tıpkısını düşünerek o adama da kalkıp onu söylüyorsunuz. Oldu mu inşallah? Tamam kardeşim. Ya aldığınız bir şey biri size haber veriyor ki vakti gelmeden ileriye gittiğini şey yapıyordur. Haber veriyordur. Ama hala vakti ne yapmamıştır? Gelmemiştir. Siz de ser'ane zaihaleten. Yani o olayı düşünerek ona ser'ane zaihaleten kalkıp dersiniz. Bu da bu meseledir ha. Yani o olayı düşünerek aynısını diğerinde canlandırıp ona söylüyorsunuz yani. Tamam mı? Birisi bir fidan dikti diyelim örneğin. Oldu mu? Kaç sene sonra kalkıp meyve vereceğine adam geldi dedi ki Seyit abi bizim diktiğimiz fidan şey oldu. Meyve verdi. Oldu mu? Lan oğlum geçen diktik. Ha ben Arapça bu der bu meselelerden haberdarsam ona ne diyeceğim? Ser'ane za ihaleten. Yani değil orada bir koyun var, bir yağlanma var. Yani o olayları birbirine deyim deyim. O olayları birbirine benzeterek o cümleyi ona kalkıp ne yapıyorum? Söylüyorum. İnşallah sağda sağda daha üzerinde duracağız inşallah. Tamam arkadaşlar?
Ser'ane çabuk oldu. Za bu koyun ihaleten şey bakımından. Yağ.
Bakmaz.
Yağ bu bir yemeğe döktüğümüz yağ değil ha. Şişkoluk ha. Semizlik yani ha.
Belasın.
Kiloluk yani ha. Tamam arkadaş.
Besle.
Oldu mu? Ser'ane ismu fiildir. İsmu za onun şey olacak.
Fiildir seyda.
Faili olacak.
Fiili olacak seyda.
Za da ismi işarettir. İsmi işaretler de mebnidir.
Belasın.
Mebniler terkibinde ne mahalli yapılır?
Mahallen.
O zaman za diyeceksiniz ki mahallen merfu rafi bir dame ser'anenin şey oluyor.
Mahallen fail.
Faili oluyordur.
Fail.
İhaleten de lafzen mensup nasb fetha temyiz oluyor. Ne oluyor terkibinde?
Belasın. Temyiz.
Yani ne bakımından çabuk oldu? Yani şey bakımından, şişkoluk bakımından ne çabuk oldu?
Bakın.
Yani seru'a ne oldu? Çabuk oldu anlamındadır arkadaşım.
Oldu sana.
Ve şettane o raf eden fiil, kelimelerden bir tanesi de kimdir? Şettanedir.
Belasın.
Hangi şettane Zeydun ve Amrun yani ifteraka. Zeyd ve Amr ne yaptılar?
Belasın.
Ayrıldılar. Zeyd ve Amr ne yaptılar?
Ayrıldılar.
Ayrıldılar. Oldu mu? Tamam.
Belasın.
Zeyd ve Amr ne yaptı?
Ayrıldılar.
Ayrıldı. Şettane ismu fiildir. Zeydun lafzen merfu deme onun şeyidir.
Ayrıldılar.
Failidir. Vav ve şeydir, atifedir. Oldu mu inşallah? Amrun da lafzen merfu deme şeyin üzerine atıf oluyor. Zeydun üzerine atıf oluyor.
Zeynep. Belasın.
Tamam mı? Ma'tuf oluyor. Atfediliyor yani. Tamam kardeşim? Bunu anladın mı inşallah?
Belasın.
Tamam.
Belasın.
Şimdi bizim seydalar buradaki oldu mu inşallah? Buradaki ayrılığı hissi diye anlıyorlar. Yani ayrıldılar yani bu odada kaldı, bu diğeri de başka şeye gitti. O da yani ayrılmayı hissi bir ayrılık olarak yorumluyorlar.
O da
Ya bu burada kaldı, diğer başka yani ayrıldılar yani.
Belasın.
Oldu mu inşallah? Tamam mı kardeşim? Ama tesrihte geçtiğine göre, tesrih birisine naklettiğine göre, tesrihin anlattığına göre buradaki ayrılmak hissi değil de manevi.
Belasın.
Nedir? Hissi değil, manevi.
Manevi.
Diyelim ki Zeyd okudu, alim oldu. Amr okumadı, şey kaldı. Cahil kaldı.
Kaldı.
Şettane Zeyd ve Amr, Amr ve Zeyd ne yaptılar?
Ayrı.
Ayrıldılar. Ne bakımda? Yani birisi şey oldu, alim oldu, birisi de şey kaldı, cahil kaldı.
Ayrı. Can.
Tamam arkadaşlar.
Tamam.
Tesrihin anlattığına göre bu ayrılık sadece şey oluyor, manevi oluyor, hissi
Olmuyor.
Olmuyor.
olmuyor. Ama bizim medreselerde o ayrılığı şey olarak algılıyorlar. Yani hissi. Yani bizim Seyda diyor ki şettane Zeyd ve Amr, Zeyd ve Amr ne yaptılar? Ayrıldılar.
Bela.
Ayrılma işte diyor ki biri buraya gitti, biri buraya gitti.
Buraya.
Hissi olarak algılıyorlar. Tesrihte geçiyor diyor ki buradaki ayrılık şey değildir. Hissi
Değildir.
Değil.
değildir, manevidir. Nasıl manevi? Diyelim ki Zeyd okudu, alim oldu, Amr okumadı, cahil kaldı.
İkisi ayrıldı.
Arap diyor ki şettane Zeyd ve Amr, Zeyd ve Amr ne yaptılar? Ayrıldılar. Yani birisi alim vasfını aldı, birisi cahil vasfında kaldı yani. Tamam arkadaşlar?
Bela.
Yani arasında fark var yani. Tamam arkadaşlar?
Belasın.
Ama şeyde geçiyor böyle, tesrihte geçiyor.
Geç.
Yani örneğin ne kadar doğrudur onu da kalkıp bilmiyorum. Yani acaba bizim seydaları töhmet altına bırakacak kadar da yani doğru bir bilgi midir, değil midir?
Bela.
Onu kalkıp bilmiyorum. Olur mu inşallah?
Bela.
Yani daha iyice araştırmak gerekir. Acaba hissi şeyde de oluyor mu? Ayrılıkta da Oluyor mu? Ona iyice bakmak gerekir. Ama tesrihte denk geldiğimize göre, tesrihin nakline göre diyordu ki sadece bu ayrılık şeylerdir.
Manevidir.
Yani hissi değil de manevidir. Ama iyice araştırmak gerekir. Belki hissi de olur. Ya kimsenin günahını alamayız. Yani bu illa şey olmuyordur. Hissi olmuyordur.
Olmuyordur değil.
Belki şimdi bir lügata bakarsın bu ayrılık şey olarak da olabilir. Hissi olarak da olabilir. O da seydaların o anladığı şekilde yani Zeyd ve Amr ne yaptılar?
Bəli.
Ay. Yani birisi buraya gitti, birisi ne yaptı? Buraya gitti.
Doğru.
O da doğru olurdur. Yani seydaları da böyle töhmet altında bırakmamak gerekir. İyice araştırmak gerekir.
Bəli.
Ama şu anki mutala ettiğimiz dereceye göre tesrih kitabında geçiyor. Küçük bir kitap da değildir. Oldu mu inşallah? Tesrih kitabında geçiyor. Diyor kardeş bu ayrılık siz olun hissi değil şeydir.
Manevi.
Bəli.
Manevidir. Yani Zeyd ve Amr ne yaptılar?
Bəli.
Ayrıldılar. Böyle hissi ayrılma değil ha. Yani birisi alim oldu, birisi şey kaldı, cahil kaldı. Oldu mu inşallah?
Bəli.
Hakikatini şey bilirdir. Allah ne yapardır bilirdir. Dikkat ederseniz raf edenler de hep şey anlamındadır. Fiili madi anlamındadır.
Maddi
Nasb edenler şey anlamındaydı. Fiili emir anlamındaydı.
Emir
Raf edenler de fiili madi anlamındadır.
Bəli.
Dikkat ederseniz öyle denk geldi. Tamam kardeşim? Oldu mu inşallah?
Bəli.
Nasb edenler terkibi nasıl yapıyoruz? İsmi fiildir.
Bəli.
Faili içinde gizlidir. O da şeydir.
Entedir seden.
Entedir. O dışta kalanı da diyoruz mef'ul oluyor ona ne
Bu
Bəli.
yapıyoruz diyoruz. Merfu olanları diyoruz ki ismi fiildir. O merfu olanı da diyoruz ki onun şeyidir. Fa.
Hayır.
iyidir.
Yani birisinin terkibini fiili mutaaddi gibi yapıyoruz. Yani birinin terkibini idrib zeyden gibi yapıyoruz. Birinin terkibini de cellese zeydun gibi yapıyoruz.
Yani lazım.
Bəli.
Ya lazimi fiil gibi yapıyoruz. Raf edenler lazimi fiil hükmünde kalkıp yapılıyor. Oldu mu inşallah?
Bəli.
Olayı anladın inşallah.
Bəli.
Ha, bir de ismi fiiller dediler kaç tanedir? 9 tanedir. Adama göre şeydir yani. Ha.
9 tane var.
Yoksa örneğin burada en popüler var, seh var, meh var.
9 tane.
Adam şeyden bahsetmemiş. Sehle şeyden bahsetmemiş. Meh'den.
Bahsetmiyorsun.
Halbuki ismi fiiller bütün nahu kitapları ismi fiil geçtiğinde en büyük örnekleri seh'tir bir de meh'tir.
Bəli.
Adam ne seh'ten bahsetti ne de meh'ten ne yaptı? Var.
Bahsetmiyorsun.
Ama Şermoni, Suyuti, Cami hep seh meh üzerinde kalkıp konuyu zaten kapatıyorlar. En büyük örnekleri sehle şeydir zaten. Meh'tir. Oldu mu? İsmi fiil denildiğinde seh bir de meh örnek getiriliyordur.
Bəli.
Ya adam ne seh'e getirdi ne de meh'e getirdi.
Bəli.
Yani 9 tane de derken yani bana göre ben 9 tane şey yaptım yani seçtim anlamında. Yani yoksa değil Allah'ın emri 9'dur, 10 olmaz, 8 öyle değil yani. Daha da fazla ne yapabilir? Artar.
Benim görüşüme göre de
Benim görüşüme göre ben 9 tane ele aldım. Yoksa ismi fiiller daha da fazla olabilir. Tamam.
Bəli.
Bunlara ne deniyor ismi fiil? Çünkü kendileri nedirler? İsimdirler.
İsimdir
ama
Ama
Mana
şeyleri fiildir.
manaları fiildirler. Kim bu ismi bırakmışsa Allah ondan razı olsun. İsmi fiil. Oğlum ismi fiil. Ha kendisi şeymiş, isimmiş ama manası fiilmiş.
Ama sıfırmış.
O da ismi ne olsun? İsmi fiil. Hatta başlangıçta girişte dedi kelimatu. Ne dediler?
Evet.
Kelimelerdir.
Kelimeler.
Çünkü isimlik boyutu da kelimeye çeker, fiillik boyutu da kelimeye çeker. Güzel girişte güzel bir tabirle ne yaptı? Konuya girdi. Bence dersimiz şeydir, rahattır. Dünkü derse göre çok rahat bir derstir.
Bəli.
Yeter oraya kadar. Allah muvaffak eylesin.